Okey, kredi. Tamam.
Bekir'cim çıktın şeyden.
Ha, okey.
İyi miyiz böyle?
Tamam, çok daha iyi. Güzel.
Okey miyiz? Tamam mı?
Evet, deminkine göre daha yakınsınız bu arada.
O zaman hafif uzaklaşalım çünkü benim sesim o mikrofon aldığında işler karışabiliyor.
Yani hani evet, bir tık gidebilirsiniz geriye doğru.
Ha.
Hani demin daha şeydi.
Geriye.
Ha tamam, okey. Tamam.
İyi mi?
Böyle iyi. Evet, böyle güzel.
Tamam mı? Tamam, okey.
Aynen.
Başlıyorum o zaman.
Başlayalım.
Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz.
Merhaba.
Bu videomda Bekir ikinci kez konuğum olacak ve tecrübe ettiği başka bir konudan bahsedecek. Almanya'da kredi çekmek. Bekir bunu tecrübe ettiği için benim aklıma gelen bütün soruları ona soracağım. Umarım bunlar sizin için faydalı olur. Ama eğer benim sormadığım veya Bekir'in değinmediği aklınızda olan başka bir soru varsa videoya yorum yapabilirsiniz. Ben bilmiyorsam Bekir'e soruyor olacağım. Bekir'den gelen cevaba göre de sizi bilgilendiriyor olacağım. Bekir'cim hoş geldin tekrar.
Hoş bulduk. Sen de hoş geldin.
Teşekkür ederim, hoş buldum. Her zamanki gibi kim olduğunda başlamak istiyorum tabii ki. Bekir kimdir?
Tabii ki. Tabii ki. İsmim Bekir. 32 yaşındayım. Elektrik elektronik mühendisiyim. 2 yıl önce Düsseldorf'a Türkiye'den mavi kartla göç ettik.
Krediyle ilgili nereden başlayacağım bilmiyorum çünkü böyle çok soru var aklımda bununla ilgili.
Evet, çok büyük bir konu. Hı hı.
Biz buraya Blue Card'lar olarak gelirken önce 6 aylık veya 1 yıllık bir vizeyle geliyoruz.
Aynen.
Sonra bize bir oturma kartı veriyorlar ve bu süreli oluyor aslında. Hani maksimum 4 yıllık oluyor.
Hı hı.
Sınırsız bir oturum olmadığı için veya buranın vatandaşı olmadığımız için Almanya'da herhangi bir banka bize kredi verebiliyor mu?
Hı hı. Verebiliyor. Şöyle, tabii Türkiye'deki gibi kredilerin birçok çeşidi var. İhtiyaç kredisi, araç kredisi vesaire gibi birçok kredi çeşitleri var. Tabii ki banka da size bir müşteri olarak yaklaşıyor. Bir güvence altına almak istiyor sizi kredi başvurusu yaptığınız zaman. Burada kredinin olumlu sonuçlanmasında altında yatan birçok faktör var tabii ki. Bunlardan başlıca geleni bir iş kontratınızın olması, maaşınızın yüksek veya düşük olması ve dediğin gibi de oturma izninizin olması. Oturma izniniz ne kadar süreli olduğuyla çektiğiniz kredinin vade süresi genelde paralel oluyor.
Yani buradan şunu anlayabilir miyim? Senin çektiğin kredinin vadesi öyle olacak ki hem maaşın onu ödemeye yeterli olacak hem de oturumun bitmeden vadesi de bitmiş olacak mı?
Hı hı. Aynen. Şöyle, ben kendi örneğimden bahsedeyim, tecrübemden.
Bu arada bu kesinlikle resmi bir bilgilendirme değil arkadaşlar.
Tabii ki.
Tecrübeye dayalı bir bilgidir. Hani Bekir'in yaşadığı tecrübe bu yönde. Belki siz farklı bir şey tecrübe edebilirsiniz ama hani resmi olarak Almanya'nın her yerinde bütün bankalarda bu tarz şeyler olacak diye bir şey yok. Hani bu kanal zaten tecrübeleri aktarmaya yönelik bir kanaldır. Bunu şimdiden de bildirmek istiyoruz.
Aynen. Şöyle, ben ilk yılımda bankaya gidip başvurduğumda tabii bu bankayı şöyle seçtim. Birkaç opsiyon belirledim. Hani burada da devlet bankalar ve özel bankalar mevcut. Aynı Türkiye'deki gibi. Ben önceliği maaşımın yattığı bankadan yana kullandım. Öncelikle onlardan bir randevu istedim. Gidip bir yüz yüze görüşme yaptım. Önce ön bir bilgi aldım.
Tabii ki onlar da size bazı bilgiler soruyorlar. İş kontratınız var mı? Ne kadarlık bir oturma izniniz var vesaire gibi. Daha sonra birkaç bankaya daha alternatif olarak gittim. Onlardan da aynı böyle teklif alıyorsunuz. Hani aynen bir araç alacaksınız mesela, bayilerden teklif alıyorsunuz.
Ha.
Onun gibi bankalardan da böyle ihtiyaç kredisi için teklifler alıyorsunuz.
Hı hı.
Tekliflerde zaten size maksimum verebileceği tutar onlar yazıyor oluyorlar. Vade süresini yazıyor oluyorlar. Faiz oranını yazıyor oluyorlar. Tabii bankadan bankaya faiz oranları değişiyor.
Hı hı.
Benim durumumda maaşımın yattığı bankanın faiz oranı diğer bankalardan daha avantajlı olduğu için, ben zaten hali hazırda onların müşterisi olduğum için ben tercihimi o bankadan yana kullandım.
Hımm. Ama herhangi bir hesabının olmadığı herhangi bir bankadan da çekebiliyorsun.
Tabii ki. Tabii ki diğer bankaların teklifini kabul ediyor olsaydım onlardan da kredi kullanabilirdim.
Hı hı. Zaten sen kredi çektiğinde otomatik olarak bir hesabın oluşuyor ve oradan ödemeni yapıyor oluyorsun.
Oluşuyor. Aynen, aynen, aynen.
Peki sen faizleri, vadeleri ya da banka tercihini nasıl yaptın? Yani internetten online olarak bir şey gördün mü yoksa kafanda birkaç banka belirleyip hepsinden tek tek randevu alıp gidip görüşmeler mi yaptın?
Tabii ki bu aşamada öncelikle hangi bankaların devlet bankası olduğunu, hangi bankaların özel banka olduğunu araştırdım. Tabii bir de günlük hayatta birçok banka şubesini görüyorsunuz.
Evet.
Hani o da büyük bir etken. Bir bankayı birden çok yerde gördüğünüz zaman bu size bir güven aşılıyor otomatikmen. Tercihlerimi bundan yana kullandım. Daha sonra o bankalardan randevu alıp görüşme yaptım.
Artık hepimiz biliyoruz randevu almak çok böyle hani uzun süreler sonrasında olabiliyor. Bankalarda da bu böyle mi peki?
Genelde 1-2 hafta içerisinde değişiyor. Orada zaten bir ilgili kontak kişisi buluyorsun ya da bir bankanın mail adresine bilgi atıyorsun.
Hı hı.
Size ilgili kişi geri dönüş yapıyor. Size bir termin veriyor.
Hı hı.
Hani Almanya'da randevuya termin deniyor.
Hı hı. Evet, evet.
Hani bir termin veriyor. Verdiği termine siz de gidiyorsunuz.
Giderken Ha, okay.
Genelde 1-2 hafta sürdü.
Giderken peki özellikle yanında götürmeni istediği bir şey oluyor mu yoksa hani öylesine gidiyor musun?
Yok, ilk görüşmede bir şey gerekmiyor. Sadece oturma izniniz varsa kartınızı istiyor sizden ki hani en azından ön bilgilerinizi giriyor sizin. Adınızı, soyadınızı, kişisel bilgilerinizi giriyor bankanın veri tabanına. Onlar da daha sonra takibinde yapıyorlar. Hani belli bir süre sonra başvuru için bankayla görüştünüz, teklif aldınız. O teklifin sonucunu size sorabiliyorlar. Hani düşündünüz mü, karar verdiniz mi gibilerinden.
He. He.
Onun için de bilgilerinizi istiyorlar.
Anladım. Sen şimdi bankalardan teklif aldın.
Hı hı.
Sonrasında tabii ki hani muhtemelen faiz oranına göre bir karar verdin.
Evet.
Faiz oranına göre birini seçtin ve gittin.
Hı hı.
Nasıl gelişti süreç? Nasıl oldu karar? Sen karar verdikten sonra?
Şöyle, karar verdikten sonra kredi onaylayacağımı bankaya bildirdim. Banka bana teklifi verirken öncelikle bana şunu söyledi. Oturma iznimin geçerliliği kadar maksimum bir vade uyguladı. Bana en cazip teklifi veren de oydu. Diğer bankalar vade süresi daha kısaydı. Öyle olunca aylık ödemeleri daha fazla oluyordu.
Daha yüksek oluyor.
Benim çalıştığım bankam o teklifi verince ben de e-mail ile dönüş yaptım onlara, kabul ettim.
Zaten görüştüğün artık bir kişi var, onu biliyorsun.
Aynen bir temsilci var.
Mail adresi belli. Hı hı.
O size aynen yazışmalarınızı e-mail olarak yapıyorsunuz. Daha sonra size o yeniden bir çağırıyor. Bazı belgeleri imzalamanız gerekiyor. Onay verdikten ve belgeleri imzaladıktan sonra Asıl nüshaları size daha sonra postayla geliyor. Yani tabii ki ön bilgiyi bankada o temsilci size veriyor ama o şartların yazdığı böyle sayfa sayfa olan dokümanlar daha sonra size postayla geliyor.
Ödeme tarihini sen belirleyebiliyorsun, değil mi?
Evet.
Yoksa bankanın katı bir kuralı var mı bununla ilgili?
Yo, bankanın katı bir kuralı yok. Benim ödemem bir ay sonra başlamıştı.
Hı hı.
Hani kredi o an size bir hafta içerisinde yaklaşık, bazen 3 iş günü içerisinde de olabiliyormuş. Hani aynen onaylanıyor ve hemen banka hesabınıza transfer oluyor.
Onaylanıyor. Bu kadar hızlı olmasını ben beklemiyordum.
Aynen. Bu kadar hızlı. Evet. Şaşırtıcı bir şekilde Almanya'da alıcı olduğunuz zaman değil de borçlanacağınız zaman işler gayet hızlı.
<chuckles> Evet. <chuckles> Çok güzelmiş. Evet, doğru. Finanzamt'tan falan da mektuplar hemen böyle çık çık hemen çabucak geliyor, doğru.
Aynen. Aynen.
Peki, sen bu süreci yaşarken öğrendiğin herhangi bir şey böyle bir şaşkınlık yarattı mı veya bu sistem Türkiye'den nasıl bu kadar farklıymış dediğin, böyle şaşırdığın, böyle garipsediğin bir şey oldu mu?
Randevular vesaire ilk başta beni çok şaşırttı. Biz Türkiye'de bir kredi başvurusunu bile çok yüksek meblağları mobil bankacılıktan oturduğumuz yerden bir tıkla yapabiliyoruz.
Evet.
Burada bunun için bir mail atmak, o karşı tarafın size geri dönüş yapması, sonra bir randevuya gitmeniz vesaire. Olayı biraz daha böyle ciddi bir konuma mı getiriyor artık ne diyeyim. Onlar tabii bir süreç, hani birkaç hafta ya da bir ayı buluyor. Onlar beni ilk başta zorlamıştı.
Hı hı.
Hani niye bu kadar uzun sürüyor?
Değil mi?
Hani alt üstü bir para vereceksiniz vesaire diye.
Evet, evet.
Onun dışında prosedür genelde aynı. Ödeme tarihleri, ödemenin nasıl yapılacağı otomatik ya da manuel sizin yapacağınız onlar aynı. Onun dışında bir kültür şoku yaşamadım.
İş yeriyle ilgili bir bağlantılı bir şey yapmana gerek kaldı mı?
Yok. Yok, herhangi bir şey olmadı. Sadece onlar size hani iş kontratınızı soruyorlar. Ben iş kontratımın süresiz olduğunu söylemiştim. Bir nüshasını istediler. Ona göre tabii ki bankadaki size olan kredibilite artıyor ya da azalıyor. Arkada bir değerlendirme yapılıyor tabii.
Anladım. O zaman istenen evraklar arasında da senin maaş bordron var, iş söz.
Maaş bordrosu var, iş kontratı var, kişisel bilgilerimizin olduğu, oturma iznimizin olduğu kart var.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bunun dışında pasaportu da isteyebiliyorlar bazen.
Pasaportunu da istiyorlar mı? Hı hı. Bankalar arası faiz oranları birbirlerinden çok farklılar mıydı?
Bankalar arasındaki faiz oranı çok fazla değildi ancak yine de vardı. 1 ila 2 puan arasında değişebiliyordu.
Hı hı.
Hatta yarım puanla 2 puan arasında diyebilirim değişebiliyordu.
Hı hı.
Bunun tabii kendi bir matematiksel hesabı var ama onu banka daha iyi yapıyor.
Tabii.
Türkiye'ye göre faiz oranları daha düşük.
Sana krediyi verirken Schufa'na bir baktılar mı? Bununla ilgili bir konuşma oldu mu veya?
Hı hı. Banka arka tarafta yine şufanızı sorguluyor.
Hı hı.
Bu en büyük zaten banka tarafında istenilen şeylerden birisi. Hatta şunu da sorgulamışlardı. Ben krediyi kullandığım zaman geçici evde kalıyordum. Krediden 2 ay sonra kalıcı evime geçmiştim ve kalıcı evimin kirası daha düşük olduğu için hani bunu ödeyebileceğini banka daha düşünüyor tabii ki daha fazla tutar ödeyebileceğini.
Hı hı. Hı.
Banka Tekrardan gelip yapılandırabilirsin diye bir bilgi vermişlerdi. Yani kira bedelleri, sizin aylık giderleriniz, sabit giderleriniz, bunun en büyük şeyi kira. Bu direkt kredibilitenizi etkiliyor. Yani kredibilite derken size verilecek kredi miktarını belirliyor.
Banka senin ev kiranın değiştiğini nasıl bildi? Sen bunu onlara mı bildiriyorsun?
Tabii bu bilgiyi ben verdim onlara.
Bu zorunluluk bir şey mi yani? Sana söyledi mi temsilcin hani böyle bir değişiklik olursa bize bildir diye, yoksa sen bunu bildirmek mi istedin?
Yok, ben bunu söyledim.
Hı hı.
Aslında şöyle, krediyi kullandığım zaman benim için miktar biraz önemliydi. İstişare yaptık bankadaki temsilciyle.
Hı hı.
O bana kiramı sordu. Ben kiramı söyleyince hani böyle bir durum olduğunu söyledim. Hani kiram o zaman da şeye göre biraz daha yüksekti, kalıcıya göre.
Okay.
Kiran azaldığı zaman ya da dedi 2 ay sonra başvurmuş olsaydı muhtemelen şu ankinden daha yüksek bir kredi verirdik diye bir dönüş yaptı.
Hımm. Ödemeni aksattığında veya düzenli yaptığında bir yaptırımı oluyor mu bunların burada?
Ya tabii ki ödemenizi aksattığınızda bu sizin Schufa puanınızı etkiliyor. Tam tersi ödemenizi düzenli de yaptığınızda Schufa puanınız sabit veya yüksek oluyor. Hatta bende şöyle bir şey olmuştu. Birkaç ay böyle ödememi düzgün yaptım. Zaten otomatik ödeme talimatı vermiştim. Bankadan birkaç ay sonra bana bir mektup geldi. Ödemenizi düzenli yaptığınızı görüyoruz. Daha fazla kredi isterseniz şubemizi ziyaret edebilirsiniz diye.
Hımm. Bir güven oluşuyor çünkü artık hani ihtiyacın varsa bunu sana sağlayabiliriz diyorlar.
Evet. Tabii, aynen.
Bu çok güzel bir şeymiş.
Bence de.
Peki sen kredini çektin, kullandın ve önünde vadelerin var ödeyecek.
Hı hı.
Sana bir yerden para geldi.
Hı hı.
Dedin ki ya param var ya artık borcum da olmasın, şu krediyi bir kapatayım artık dediğinde bunu burada yapabiliyor musun?
Hı hı. Güzel soru. Maalesef Türkiye'ye göre farklı olan noktalardan birisi de bu. Mesela Türkiye'de bir kredi kullandığınız zaman vadenizin belli bir kısmı kaldığında bankayla gidip bu müzakereyi yapabiliyorsunuz. Kalanını şu an ödesem borcumun ne kadarını öderim, ne kadar bir indirim olur vesaire tarzında.
Hımm.
Ama burada bankalar bu şekilde yaklaşmıyor. Biz size zaten bunun planlamasını yaptık. Size bir ödeme planı çıkardık. Siz bunun öncesinde kapatmak istediğiniz için bu planın dışına çıkıyorsunuz. Hani dolayısıyla bu sizin avantajınız olan bir şey değil. Ekstra şu kadar ödemeniz de gerekiyor tarzı şeyler de duydum. Bankalar erken kapatmak istediğinizde çok sıcak davranmıyorlar.
Anladım. Peki danışmanın Türk müydü? Burada çok Türk çalışan var. O yüzden merak ettim.
Danışmanım Türktü. Hatta bankadan ilk başta ben randevu oluşturduğumda beni direkt oraya yönlendirdiler. Hani Türk müşterileri genelde Türk temsilcilere yönlendiriyorlar.
Hıı. Çok mantıklı.
Aynen.
Evet, bunu çok duydum. Hani bankalar için değil, başka kurumlar için duydum ama bu da güzelmiş.
Hı hı. Evet, güzel.
Yani hani çünkü evet, bütün merak ettiğiniz her şeyi sorabiliyorsunuz.
Kendi dilinizde en azından. Aynen.
Çünkü yani hani farklı bir yer, farklı bir kültür, farklı kurallar, her şeyi öğrenmek istiyorsun.
Aynen. Hatta karşıdaki kişi Türk olunca Türkiye'deki bankacılık sistemi de az çok biliyor oluyor.
Hı hı.
Ya da gelen müşterilerden hani bizim gibi Türkiye'den gelip başvuran müşterilerden bir bilgi sahibi oluyor.
Hatta Türkiye ile olan kıyaslamayı da yapabiliyor size. Diyor ki Türkiye'de böyle ama bizde böyle diyebiliyor.
A! Çok güzel.
Bu da tabii ki bizim faydamıza.
Şimdi Türkiye'de kredi çekince işte kredi kartı satarlar, sigorta yaparlar falan böyle hani bir sürü bir şey de satarlar yanında.
Evet.
Burada böyle bir mantık var mı?
Burada tabii bize şeyi sordular. Hayat sigortası. Başınıza bir iş geldiği zaman, işsiz kaldığınız zaman var olan kredinizin ödenmesi için bunu yapmak istiyor musunuz diye. Tabii burada da soruyorlar. Bu da size opsiyonel. Tabii ki yapmak da istemeyebilirsiniz. Kabul ettiğiniz takdirde kredinize belli bir miktar ekleniyor. Başınıza bir iş geldiği zaman o sigorta sizin kredinizi ödüyordu.
Krediyi sigortalamak isteyebiliyorlar.
Tabii ki burada da var.
Ama böyle kredi kartı da satayım falan böyle bir şey.
Yok, kredi kartı tamamen opsiyonel bir şey. Tercihe bağlı. Tamamen şu an mobil uygulamadan girip kredi kartı talebi de oluşturabilirsiniz.
Doğru, evet haklısın.
Aynen.
Peki son olarak bu konuyla ilgili videomuzu izleyenlere önermek veya anlatmak istediğin bir şey var mı benim sormadığım?
Hı hı. Ben biraz geniş çaplı araştırdım. Tabii ki o süreçte biraz hızlı davranmam gerekiyordu. İzleyeceklere tavsiyem biraz daha farklı bankalarla da görüşüp bende şöyle bir yaklaşım olmuştu. Hani ne kadar çok bankaya gidersem benim şufamı olumsuz etkiler diye. Daha sonra bunun teyidini aldım. Böyle bir şey biraz şehir efsanesiymiş.
Okay. <chuckles>
Krediyi kabul edip almadığın sürece şufayı olumsuz etkileyecek bir durum oluşmuyor. Dolayısıyla dilediğiniz kadar bankayla gidip müzakere edebilirsiniz. Teklif alabilirsiniz daha doğrusu. Menfaatinize en yakın olan bankaya kredi kullanabilirsiniz.
Evet, bu bilgi çok mantıklı. Yani böyle bir şey duyulmuşsa eğer ve bunu sen de teyit etmişsen ve bunu paylaşman çok güzel oldu.
Aynen. Tabii ki.
Gerçekten olmayan o kadar çok şehir efsanesi var ki duyduğumuz, gerçekten böyle bir şey var mı diye en azından bunu da bir yerden duyan ve merak eden biri aydınlanmış oluyor olacak.
Aynen. Tabii ki.
Bekir'cim, bu video için sana çok teşekkür ediyorum. Çünkü çok değerli bilgiler verdin.
Ben teşekkür ederim.
Çünkü Almanya'nın sistemi çok farklı olduğu için krediler nedir, nasıldır bilemiyoruz.
Rica ederim. Evet.
Hani hiç kimse bilemiyor. Bence çok güzel ve verimli bir bilgi oldu bu.
Umarım.
Evet, eğer sormak istediğiniz bir şey olursa videonun başında da söylediğimiz gibi videonun altına yorum yapabilirsiniz. Biz bilgimiz oldukça size aktarıyor oluruz. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.